Boşanmamak lazım. O zaman da ötekiler öldürecek. <laughs> Buldum. Şimdi hem boşanırım, hem boşanmam. Ee ne olur o zaman? Hem ölürüm, hem ölmem. Evet, olmadı. Kardeşim, bu işin sonunda nasıl olsa ölmek yok mu? Var. Ha, kim ölecek? Ben. Kumar oynarım arkadaş. Çift gelirse boşanmayarak ölürüm, tek gelirse boşanarak ölürüm. Geçiyor çileli ömrüm.
Üç yüz seksen iki, üç yüz seksen üç, üç yüz seksen dört, üç yüz seksen beş, üç yüz seksen altı, üç yüz seksen yedi. Tek. Bu köfteleri niye saydırdın bana?
Tek gelirse boşanacağım demiştim, tek geldi.
Biraz daha sabredemez misin?
Ben sabretmesine sabrederim ama onlar acele ediyorlar.
Onlar kim?
Bizimkilerle sizinkiler. Ama üzülme, gençsin, çabuk unutursun beni. Sende kabahat yok ki. Herkes aşık olur bana. Tabii sen de hemen kapıldın havama.
Kapıldığım falan yok. Boşanırsak bizimkiler başka biriyle evlendirecekler de ondan.
Ne demek yani? Beni sevmiyor musun?
Sevmiyorum.
Esas ben seni sevmiyorum. Boşanacağız.
Yuvayı yıkmaya utanmıyor mu lan?
Ha bu yuvanın temeli sağlam değildir.
Sağlamlaştıralım arkadaş! Hiç mi Allah korkusu yok sizde?
Bize mi değilsin?
Size diyoruz, ne olacak? Biz adamı köpek balığı gibi ısırırız.
Biz de kuşkunu bastırma gibi ince ince kıyarız.
Durun, kavga etmeyin ya! Siz mi boşanacaksınız yoksa biz mi?
Biz boşanacağız.
Biz boşanmayacağız.
Allah ikinizi bir yastıkta kocatsın. <laughs>
Boşanacağız.
Boşanmayacağız. Boşanmak için de hiçbir sebep yoktur.
Vardır. Damat eve gelmiyor. Kızımız şikayetçidir.
Hayır! Şikayetçi değilim.
Öyleyse siz boşanın, biz boşanmayacağız.
Ha, bir yuvayı kurtarmak en büyük sevaptır.
Bu uğurda icap ederse canımı veririm.
Zaten ben gelinimi görür görmez sevmiştim. Helal süt emmiş kızcağız.
Benim de hemen kanım kaynamıştı. Zühtü oğlumuzun şansı varmış doğrusu.
Ay ne olur bundan sonra hep birlikte oturalım.
Allah Zühtü'nün gönlüne göre verdi. Bir yastıkta kocasınlar.
Aa, darılırım vallaha.
Yardım edeyim.
Sana iş yaptırır mıyız biz? Elini sıcak sudan soğuk suya sokturmayız. Ya, biz sofrayı da toplarız, bulaşıkları da yıkarız. Değil mi benim kızım? Hadi yürü!
Gelinimizi üzersen külahları değişiriz ha. Nasıl?
Ne nasıl?
Paralarla miras nasıl?
Fena değil, selamları var.
Gırgırı bırak! Erkek dediğin karısını da parasını da idare etmeli.
Derhal çocuk yapacaksın.
Olur, yapayım.
Ha bugün kil payı elimizden kurtulmuştur ama bize karşı gelemez, boşanacaktır.
Boşanırsa ne olacak?
Sibel, hiç kafan çalışmıyor. Boşanırsa Fatma bizim himayemizde olacak. Hem kendisi hem parası.
Haçan diyorum ki, pis parasını himayemize alsak da Fatma'yı almasak olmaz mı?
Ulan senin de kafan hiç çalışmıyor.
Heh.
Fatma evlidir. Mirasından kocası da faydalanır. Çocukları olursa çocukları da faydalanır. Demek ki çocukları olmamalı.
Damadı yakalayıp hadım edelim.
Kanunen yasaktır. Başına bizim culluk atını bekçi koyacağız.
Kabul ediyorum. Fatma'nın odasına erkek sinek bile giremez.
Yürüyün. Baskına gidiyoruz.
Gidelim.
Hadi bakalım, Allah'a emanet olun yavrularım. Allah'a ısmarladık. <laughs> Erkencecik yatın. Göreyim seni koçum.
Merak etme.
Erkek adamın erkek çocuğu olur.
Sahi mi?
Tabii. Bizi utandırma amcaoğlu. İkiz doğurt ki şanımız yürüsün.
Beşiz olabilir mi?
Olur.
Peki.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Hadi kalın sağlıcakla yavrum.
Güle güle. Beşiz evet. Beşiz ve erkek doğur.
Anlamadım.
Anlarsın anlarsın. Çocuk yap.
Ben?
Yok ben. Tabii sen yapacaksın.
Ben çocuk falan yapamam.
Peki. Sen köfte yap, ben çocuk yapayım.
Nasıl yapayım?
Ne bileyim ben ya. Nasıl yaparsan yap. Ben köfte yaparken sana soruyor muyum? Her işi benden bekleme. İnsaf ya. Allah Allah. Hiç rahat yok mu canım? Oo.
Kaç oldu?
O kadar çok oldu ki sayamadım.
Peki yorulmuyor musun sen?
Ben bu işi yaparken katiyen yorulmam. Çok büyük zevk duyuyorum.
Gene soyacak mısın?
Oo, belki daha sabaha kadar soyabilirim.
Sahi mi söylüyorsun?
Tabii ne zannettin? Boyuna soyarım ben. Soyarken dikkat edeceksin. Çabuk çabuk soyacaksın. Gözünün yaşına bakmayacaksın.
Nasıl öğrendin bu işi? Bu kadar çabuk soymayı kimden öğrendin?
Hı.
Hı?
Rahmetli babamdan. O işe başladı mı bin tane yapmadan durmazdı. Ah babacığım ah. Ben de bugün bin tane yapmadan durmayacağım.
Geç kaldık. Zararın neresinden dönerse kârdır davranın.
Çaldık.
Bir güzel soyduktan sonra uzunlamasına yatıracaksın. Bu sert tahta üzerinde daha kolay olur. Yat ulan, geliyorum.
Ula çarptım be!
Ne yaparsınız?
Biz iyiyiz, siz ne yapıyorsunuz? İşiniz yoksa ellerinizi yıkayıp gelin, soğan doğrayalım.
Ula bana bak!
Benim güzel kızım. Bak sana ne diyeceğim. Ha bu herif sana bir kötülük edecek diye korkuyoruz. Seni bizim eve götüreceğiz.
Ben evimden ayrılmam, kocamdan da boşanmam.
Boşanıncaya kadar ayrı ayrı yatacaksınız.
Zaten beraber yatmıyoruz ki, ayrı ayrı yatıyoruz.
Ne dedin, ne dedin?
Anlamam ben, senin cosun coz değil.
Peki ne? Anahtar deliği mi?
Ula çok cevezolluk edersen olur sonra kurşun deli.
Bela ya, Allah Allah, Allah!
Bizim kızdan boşanıncaya kadar yanına sokulmayacaksın.
Evet, anlamadım.
Aferin sana.
Çişim geldi, yapayım mı?
Hayır.
Altıma edeceğim ya. Oh, uh, uh.